Yetiştiremezsin. Salyaların yüzüne yapışır, oturur kalırsın. Yani hakaret edilecekse hakareti asıl hak eden sensin. İslam tarihinin 1000 sene sonra hala en büyük saydığı büyük büyük alimlere, yani sen onun böyle senden 1000 tane koysunlar, onların bir tanesinin ilminin, emeğinin, hizmetinin, zekatının binde biri etmez. Sen kalkıp onlara saldıracaksın, salyalar savuracaksın ve yüzüne de yapışıyor. Yani Ahmet bin Hanbel'e böyle birçok video yaptım. Mesela Ahmet bin Hanbel'e diyor ki, Ahmet bin Hanbel diyor ölüm döşeğinde diyor, işte şöyle bir hadisi diyor kitabından diyor çıkarttırdı. Ölüm döşeğinde Ahmet bin Hanbel videosu var. Neymiş hadis? İşte kavminden, bu Kureyş'ten bir boy ümmeti helak edecek, ümmete büyük zarar verecek. Keşke diyor ümmet onlardan uzak dursa. Bunu diyor Ahmet bin Hanbel ölüm döşeğinde sultanlarla hoş geçinmek için diyor çıkarttı kitabından. Şimdi bunu bir arkadaş var, bu İslamoğlu'na taraf da biraz böyle. Bana işte ara ara diyor ki ya diyor uğraşma diyor adam işte düşünüyor, bir şey üretiyor filan. Dedim ki bir gün peki dedim. Bak dedim adam böyle bir şey söylemiş. He. Şimdi dedim bu boy kim olabilir? Yani Kureyş'ten bir aile Müslümanlara, ümmete zarar verecek. Kim olabilir bu? Dedik Emeviler olabilir dedi. Değil mi? Emeviler. Yani hem Ehli Beyt'e zulümleri var hem de onların bu Medine'ye bir muhasarası var. Mekke'yi muhasarası var. Medine'ye ettikleri zulüm var. Yezid döneminde Yezid'in halifeliğini reddettiler diye. Şimdi yaptıysa Emeviler yapmıştır. Peki dedim, Emeviler midir o Kureyş'ten başka onun dışında İslam ümmetine hakikaten zarar vermiş bir aile var mı? Yok dedi. Yani şeydir, Emevilerdir. Peki dedim, Ahmet bin Hanbel ne zaman vefat etti? Yaşadı, vefat etti. 241. Kim yönetimde? Abbasiler. Peki Abbasiler Emevileri zemmeden, kınayan bir hadisi Abbasileri rahatsız eder mi? Hayır, Abbasiler zaten Emevilerin hükümetini, yönetimini ortadan kaldırmış. Emevilerin sultanlarının kabirlerini bile tahrip etmişler Ömer bin Abdülaziz hariç. Yahu Abbasiler Emevileri zemmeden bir hadiste mutlu olur ancak. Peki dedim Ahmet bin Hanbel Abbasilere hoş gelsin diye Emevileri zemmeden hadisi çıkartır mı kitabından? Durdu durdu arkadaş. Dedi yani Mustafa İslamoğlu böyle mi yaptı dedim. Dedim böyle yaptı. Buyur dinleteyim sana. Halt etmiş dedim Mustafa İslamoğlu. Evet halt ediyor.
Şimdi biraz sonra vereceğim. Müslim'le alakalı 8 yerde diyor Kur'an'a iftira var. Şimdi sayıyor da Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Ahmet bin Hanbel'de hepsinde var hadis. Şimdi sen o beyinciğinle, bunda artık ne kadar beyni var bilmiyorum bile, serçe kuşu kadar filan var mı? O beyinciğinden Kur'an'a 8 yerde, 9 yerde Kur'an'a iftira buluyormuş. Bugün 9 diyor, o 8 diye söylemişti. Bir de tek tek maddeleri de saymıştı. Ben derim ki İslamoğlu, senin aklın yetmiyor. Kendini böyle büyük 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 alim zannediyorsun. Şimdi bu Buhariler, Müslimler, o dönemin hadisçileri bir çıkıyorlar evden 2 sene, bir çıkıyorlar 5 sene, bir çıkıyorlar 7 sene, bir çıkıyorlar aylarca. Hadis toplamak için seyahat ediyorlar. Her şehre gidiyorlar, oradaki insanları araştırıyorlar. Kimlerden hadis alınabilir? Onlardan hadisler alıyorlar. Sonra başka bölgeye gidiyorlar. Bir hadis hakkında şüpheye düştüler. Aylarca yol kat ederek onun ilk kaynağını arıyorlar. Şimdi o emekler, İslamoğlu diyor ki ben diyor kütüphanenin tozlu raflarında diyor emek veriyorum. Şimdi İslamoğlu, senin emeğin nerede, Buhari'nin emeği nerede? Senin emeğin nerede? Böyle kendi her yaptığı işte bir büyük görüyor ki hani o arkadaş kendini Bruce Lee zannediyor diyordum ya. Şimdi uçuyor uçuyor böyle güya şimdi koşuyor böyle zıplıyor işte atlayıp düşüyor böyle. Aklında o zannediyor ki ben herhalde böyle Bruce Lee kadar böyle ya da artık o filmlerde oluyor ya Çin filmlerinde böyle herhalde birkaç metre havada uçtum falan tekme attım zannediyor. Bu da öyle. Şimdi bugün evrimle alakalı bir şeyler söyleyecek. Bir de söyledikleri içinde o kadar ahmaklık var ki. Bir taraftan diyor ki mitokondriyal DNA var. Böyle bir şeyler öğrenmiş, aklında birleştirememiş bile. Diyor ki mitokondriyal DNA var diyor. Gösterdi ki diyor insanlığın bir tek annesi var. He, Havva gene diyorlar. Tamam. Bir taraftan da diyor ki ya şimdi diyor evrimi kabul etmeyince bu geleneksel inanca baktığın zaman diyor bir erkek bir kadından yaratıldı. Bir tek anne var, o zaman diyor kardeşler evlenmiş olacak diyor. Ensest evlenmiş olacak. Ama sen diyorsun bilim diyor ki bir tek anne var. Bir tek anne ne demek? Bir tek anneden doğan çocuklar kardeş değil mi? Nasıl olacak? Onu da ayırt edecek kadar aklı yok yani. O kadar düşünemiyor. Ama ben tabilerine şaşıyorum. Bir de derim ki arkadaş ha bu konuştuğundan sonra tabileri hala bu adamın peşinden gidiyorsa hani denir ya cehennem helim teleti hel min mezid, doldun mu? Var mı daha? Gidin. Ama bu artık İslam'dan çıkartıyor, onu söyleyeyim. Yani haşa Allah yaratışını anlatıyor. Bir de bunlar nasıl ilahiyat arkadaş? Bu ne ilahiyat? Bu ne? Hangi dinin ilahiyatı ya? Hatta birisi anlatıyordu. Bir İmam Hatip'te bir öğretmen bir şeyler anlatıyormuş. Çocuklardan biri demiş ki siz demiş hangi dindensiniz?
Ya bu adam bir de kendi anlatıyormuş diyormuş. Çocuklar bana öyle sordu. Ben de derim hakikaten bu Mehmet Aydın, İstanbul, siz hangi dindensiniz ya? Hangi kitap ya, siz hangi kitaba inanıyorsunuz ya? Allah kitapta elimle yarattım diyor. Çamurdan yarattım diyor. Onu diyor çömlek gibi böyle tın tın eden çamurdan yarattım diyor. Sen diyorsun ki Allah'ı çömlekçi yaptılar diyorsun. Haşa, böyle insan söylerken bana bir musibet inecek. Ya ne biçim adamsın sen ya? Buna nasıl tabisiniz? Evet, şimdi şeyi bu. Saldırması bu ve şeyine uydurulmuş din yıkılacak diyor. Uydurulmuş din dediğine bakınız bir konuşması var. Şimdi dinin, ha bugünler fıkıhla alakalı bir video yapıyorum. Şer'i deliller, Kur'an, sünnet, sonra icma, kıyas, istihsan, istislah, işte yani mürsel maslahat, şeddü menzeriya, şeddü menzerai, bir de o seddü menzeriya, şer'ü men kablena, bizden öncekilerin şeriatı. Şimdi o bizden öncekilerin şeriatını da bir şey de bilmiyormuş. Yani ben bunu hani bari İslami bir şeyler biliyor mu diyordum. Onlar da bilmiyormuş ya. Bizden öncekilerin şeriatı diye tartışılan konu nedir bilmiyormuş. Yani zannediyormuş ki bu öyle mi zannediyor? Tevrat'a İncil bizim için geçerli mi diyen bir Müslüman alim mi var? Yahu Kur'an-ı Kerim'de geçen öncekilerin şeriatıyla alakalı hükümlerin bir kısmı denir ki mesela oruç onlara farz kılındığı gibi sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ha biliriz ki bizim için var. İsrailoğullarına mesela bazı iç yağları haram kılınmış bu tırnaklı hayvanların, onların yaptığı zulme karşı olarak ceza verilmiş. O bizim için geçerli değil, onu da biliyoruz. Ha bir kısım hükümlerde var ki gene Kur'an-ı Kerim'de geçen onlar için hükümdür. Bizim için de geçerli mi değil mi orada alimler ihtilaf ediyor. Çünkü Allah Teala buyuruyor ki لِكُلِّنْ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً ve minhaca. Sizden her birinize bir şeriat verdik diyor ve bir minhac, bir nurlu yol verdik. Şimdi şir'aten, şeriat verdik diyor. Bir taraftan da bu şeriatla alakalı onların yoluna uy diyor. Şimdi onların yoluna uy derken neye uy diyor? Yani umum olarak işte Allah'ın birliğini, tevhidi, nübüvveti, ahireti anlatırken sana gelen zulümlere diren, işte sabrederken mi uy diyor? Onların şeriatına da mı uy diyor? Onların şeriatına da uy diyorsa o zaman her birinize bir şeriat verdik.
Yani onu nasıl anlayacağız? Ha orada alimler benim kalbimde öyle ve benim gördüğüm fıkıh usulü ile alakalı birçok alim diyor ki ya diyor iki çeşit de diyen alim var. Biri diyor ki kalbim diyor şuna meylediyor, öbürü diyor buna meylediyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de geçmiş, önceki ümmetlere şeriat olarak inmiş hükümler Kur'an-ı Kerim'de geçmiş. Ama bizim için de geçerli mi yoksa değil mi? Bu açıklanmamış hükümler bizim için de geçerli mi değil mi? O konuda alimler ihtilaf etmiş. Bu aklından, yani o kadar bir aklı var ki bu ne hocanın adı? İhsan Şenocak Hoca. Hani bu belagat bilmiyor diyor. Adam belagat bilmediği gibi fıkıh usulü de bilmiyor ya. Yani şer'ü men kablena ile ihtilaf edilen nedir bilmiyor. Diyor ki Tevrat, İncil onlar değiştirdi, onlardan mı uyacağız? Onlara uyalım diyen bir tane Müslüman alim var mı ya? Bütün Müslüman alimler biliyor ki Tevrat'ta, İncil'de Allah'tan inmiş ayetler de var. Karıştırılmış şeyler de var. İnsanların kattığı da. Dolayısıyla onlara tabii ki biz onlarla mükellef değiliz. Mesele de bilmiyor, fıkıh usulü de bilmiyor, belagat da bilmiyor. Bir şey bilmiyor bu adam ya. Bir de bilimle alakalı girmiş. Şimdi böyle saçmalıklarını biraz sonra göstereceğim. Darwin diyor, Darwin'i diyor bilmiyorlar. Ya derim ki ha, Darwin'i diyor yeterince tanımıyoruz. Tanımadığımız adam hakkında konuşuyoruz. Darwin diyor çok dindardı. Kilise bahçesinde gömüldü. A ahmak adam. Darwin 20 sene dine aykırı diye evrim teorisi 20 sene yazamadı. Hatta içinde sıkıntı ettiği için ağzından, burnundan, cildinden yaralar çıktı. Sonra Wallace adında bir başka şahıs onun evrim teorisine benzer bir teori ortaya attı. Sonra aceleye getirip yani baktı ki ya o yayınlayacak. Hatta ona bir destek de oldu. Sonra kendisi de kitabını hazırladı, yayınladı. Kendisi anlatıyor Darwin. Diyor ki işte ben diyor şu şekilde yavaş bir şekilde diyor imanımı kaybettim. Bu diyor yani acısız diyor kaybettim imanımı. Şimdi onun imanının kaybetmesinde şöyle bir şeyler de var. Bu İncil'den artık nasıl yorumlar yapıyorsa bu yüksek dağların tepelerinde zirveye yakın deniz canlılarının kabuklarını filan buluyor. Bu midye, istiridye kabukları filan. Şimdi bu diyor ki bunlar burada olamaz. İncil'e göre nasıl oluyorsa ve oradan şüpheye düşüyor. Gene işte bu dünyanın tarihi İncil'de kısa bir zaman olarak veriliyor. Şimdi İncil'deki yorumlar ve İncil'deki birçok şeye göre adam bakıyor bakıyor inanamıyor. Darwin imanını o şekilde kaybediyor. Sonra diyor ki işte imanımı kaybederken diyor böyle acısız diyor gerçekleşti. Ve türlerin kökeni, biraz sonra aynen o kitaptan bölümü de okuyacağım. Türlerin kökeni Bu mahlukatı bir yaratan var diye inanan biriyle tartışma tonunda yazılmış. Yani kitap boyu diyor ki bunu diyor bir yaratan olsaydı şöyle olurdu. Yaratan yok demek. Şimdi doğal seçilim şeyi var, tabiri var. Bu İslamoğlu diyor ki orada diyor tesadüf olamaz. Sonra diyor ki doğal seçilimi diyor cahız mı diyor. Önceki alimlerden biri de söyledi diyor. Abi artık ne beyinli diyeyim. Ya sen ne doğal seçilimden anladığın var, evrimden anladığın var, ne mutasyondan anladığın var. Cahız mutasyondan bahsediyorum. Ona diyor ayet diyor. Ha, cahız ne bilsin mutasyon? Sen mutasyon ne sen biliyor musun? Yani bu kadar böyle hani cehaletinde zirve ama aklı, iddiası böyle kendi hakkındaki zannı bir gitmiş de iki tane fosil görmüş, bir kanyon görmüş, bir şey görmüş filan zannediyor ki böyle artık bütün dünyada görülecek her şeyi gördük. Artık evrim teorisini hallettik bu diyor. Bilimin söylediği şey. O iki tane fosil gördü ya. Tamam diyor yani evrim. Artık ümmetin çoluk çocuğunu kurtaralım. Ama kendi yani mitokondriyal DNA'dan tek anneye çıktın. Hadi enseste takılmıştı bir kısım ümmet. Onu nasıl halledeceksin? Ama iki dediğinin birbiriyle bağlantısını bilmiyor ki adam. Hatta bu göstereceğim şimdi o Müslim'in hadisini reddediyor. Müslim, işte Buhari, Ebu Davud, Tirmizi Kur'an'a aykırıymış. Kur'an'dan kendi verdiği meali vereceğim ben. Kendi verdiği meali de var ya, Kur'an meali orada açınca çıkıyorum. Kendi verdiğin meale baksan bile anlarsın ki o Kur'an'a uygun. Ama o kadar akıl lazım adamda. Ama ben buna bir şey demiyorum. Tabilerine diyorum arkadaş bu kadar. Yani ha bu akıl seviyesindeki adamın peşine o kadar adam nasıl tabi oluyor? Bir de böyle okumuş okumuş adamlara Senai Demirci ya. Ya Senai Demirci, hadi şeyi geçtik, Risale-i Nur'a saldırıyor adam. O kadar bir şey bile ya hani Bediüzzaman'ı da mı bilmiyorsun? Yani İslamoğlu Risale-i Nur'a, Bediüzzaman'a söz söyleyecek çapta bir adam. Onun paçalarına saldırıp salya sümük atacak, fırlatacak adam mı? Hala oturuyor karşısına. Ha bu bir şey söylüyor. Senai Demirci de hayretler ediyor. Evet, şimdi bakınız dinin neleriyle uğraşıyor. Kur'an, sünnet, icma, de kıyas, istihsan, oralardan bakınız neler söylüyor.
Kaynaklar, şeriatların uygulamalarıyla hukuka aykırı içine girmiş.
Yani şu anda karşısında şey var. Senai Demirci var.
Şimdi burada bizim mesela şu anda akaid
Videonun adını söyleyeyim. Kıyas, icma, istihsan, sedd-i zeri'a, şer'i men kablena gibi deliller.
Ne yaptık?
Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocuklarının Hazreti Adem ve Hazreti Havva'nın çocuklarının evliliklerini açıklar mısın?
Evet. Ne yaptık?
Hocam şimdi İslam hukuk kaynakları içinde kitap, sünnet, icma diye başlıklar var.
He.
Yani bu kaynaklar içinde yer alıyor. Ama bunun yanında bir de şer'u men kablena diyen eski şeriatlardan kaynaklar, şeriatların uygulamaları da hukuk kaynağı içine girmiş.
Bizden önceki şeriatlar. Evet. Edille-i şeriye içinde bu da vardır. Evet.
Şimdi burada bizim mesela şu anda akaidin içine giren Mehdilik inancı ve yine hukukun içine girmiş olan rejim konusu var mesela. İşte.